Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> yeni bir araba yeni bir arabamızı tanıtacağım. Adı tren şey Tesla galiba. Prancep. Şöyle kapıları açık bir fotoğraf da çektim video öncesi. Kanalıma abone olun, like atın ve bildirim zillerini açın. İçini göstereyim. Böyle. Evet, koltuklar falan, navigasyon falan. Gayet güzel. Hazır oradan şey yapabiliyoruz. Gayet güzel. Bir şöyle arkadaşlar bir daha bir fotoğraf alacağım. Çünkü çok güzel. Tamam, şöyle bir yanlışlıkla <laughs> kamera düştü. Arkadaşlar ben zaten böyle şeyler yaşıyorum biliyorsunuz. Bir şey olmaz. Alıştık artık. Şöyle. Alalım bir daha. Tamam. Zaten ben hep bunları yaşıyorum. Tamam. Devam edelim. Şimdi bayağı da bir para kastım. yüz otuz dört bin sekiz yüz altmış sekiz yüz yüz otuz dört bin sekiz yüz altmış sekiz. Zaten e, arabayla bir yerlere gidince zaten şey oluyor. <coughs> Para kasılmış oluyor. Bakın. Bak bak. Paraya bakın. Bakın. Durdum. Bir şey olmuyor. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O ne ya? Bakın ilerliyorum. Bakın paraya odaklanın. Para yükseliyor. Gördünüz mü? Bilenler bilir. Araba burada kalmasa şaşırırım zaten. Tekerlek içine girdi. Aa tamam. Ağacın içinden çıkıp. Şimdi de biz burada. Ha. Tamam çıktı. Hadi gidelim. Bir yerlere gidelim. Yarış bulursak yarışırız da. Bir araba mı alsak? Şey ya araba diyorum. Zaten arabamız var iki tane. Bir tane küçük bir tane arabamız var. Onu da bir dahaki videomuzda anlatırım artık. Şöyle bir ev alalım. Bir tane ev. Ya olmadı. Belki diğer videomuzda da alırız. Bir şuna tıklayalım. Tıkla. Dur olmadı. Tıkla. Tamam.
Aç kapıyı, aç kapıyı. Açın kapıyı. Aç kapıyı Veysel Efendi. Açsana ya. Çarpıyordum. Yarım saattir kapının açılmasını bekleyeceğiz. Sanki televizyon izliyorum. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Kapı zor kapanıyor. Kapı zor açılıyor. Ay ne oluyor bu kapıya ya, tövbe. Biz evde sıkılırız. Biz eve girmeyelim arkadaşlar. <coughs> Tamam ya da bu araba e, bu evi satmayalım. Bu ev kalsın, belki şey yaparım. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Kapa. Zor açılıyor, zor kapanıyor. Kapatsana. Oh be. Sonunda kapandı. Hadi gidelim. Başka bir yerlere. Aç kapıyı Veysel Efendi. Açıkmış zaten. Gidelim. Aman. Böyle gidelim. Dur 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 dur. Yanlış yere girdik. Dışarı dışarı gittik. Eyvah, araba aşağı sarkılmasın da. <coughs> Al ya, aman buradan gideceğim ya. Eh maşallah, bu da drift atmasa durmaz. Hangi sinyali yaktım ben? Dörtlüleri mi yaktım? X mi? X. Kapandı. Lütfen. Araba bak. Dakikamız geçti hadi ya. Oh şükür.
Onların kapısında çekilmiş fotoğraflarımızı. Ben iki gün önce ziyaret ettim. Çok mutlu oldum. E, dün ziyaret ettim, pardon, düzeltiyorum. Çok mutlu oldum.
Gidelim.
Onlarla beraber gördüm. Toplama kampı.
Böyle işte biraz.
Demokratik bir şekilde de insanları yaktılar toplama kampında. Zehirli gazlarla öldürüp fırınlarda yaktılar.
Ya vallahi şuna F'ye basacağım.
Şimdi
F'ye basıyorum. Gıcık oluyorum. V ya.
işgal ettikleri ülkelerde de.
İşten sürelim. Diyorum, inip de sürüyorum.
Şimdi dolayısıyla örneğin bunu eleştirmek, e, örneğin bunu eleştirmek, suçlanabilir.
Biraz işten sürelim. <coughs> Çok güzel ya.
Bu anayasa eksiktir diye Anayasa Mahkemesi dediğiniz zaman siz anayasanın bir bölümünü değiştirmek kalkmak gerekçesiyle suçlanabilir misiniz?
Böyle B M W tanıtımı.
Bakın Türkiye tehlikeli bir yere gidiyor.
Ben buraya gittim, kayboldum. O yüzden bir daha buraya girmek istemiyorum.
RTÜK, Goebbels'in Propaganda Bakanlığı'nın bir sansür aygıtı.
Biz bir başlangıca dönelim. Paramız da yüz otuz yedi bin yüz yirmi altı, yüz, oho artıyor, ben daha sayamıyorum bile.
Özgürlüğü teslim etmek yok. Bir daha tekrar ediyorum.
Tamam.
Türkiye'nin bütün demokrasi güçleri, bütün bütün kuruluşları,
Yalnız köprü çok güzel ya. Baya güzel yapmışlar köprüyü.
kuruluşları
Oyun yapımcısına sağ olsun, çok güzel yapmış. Ya yeni arabalar da eklemiş. Mesela B M W i sekiz yeniydi.
Türkiye'ye diz çökertme girişimi.
B M W i sekiz yeniydi.
Türkiye'de
Sadece bir gündür video atmadım. O kadardan da bir şey demeyin artık. E bir şey derseniz boşver.
karanlığa sürükleyen bu Türkiye'yi buna hukuk içinde ve demokratik yöntemlerle buna karşı koyalım.
Nerede bizim başlangıç yerimiz? Yok, burada hiç değildir.
Burada bütün hukuku
E şöyle gidelim.
böyle tehlikeli bir iş.
<coughs> Belki şuralarda bir yerdedir.
İhmallerden bahsediyor.
Yok ya, buralarda hiç olamaz.
Sonra oradan geri adım atıyor. Ertesi gün çıkıyor diyor ki af yasasına getirin destek olalım ama terör suçları olmasın diyor. Muhalefet partisi bu kadar dağılamaz, dağılmamalı.
E isterseniz
Ama siz de ne yapacağınızı konuşacağınızı bilmiyorum.
Oradan buradan geçelim. Bütün anket
bir motosiklet de alabilirim.
başlamıştı. Sonra
İnelim.
benzer bir açıklamayı sonra Türkiye raporunda gördüm. Bütün anket şirketleri bize diyor ki
Eee,
AK Parti'ye. Dahası mesela Erdoğan kazanabilir, seçimi Erdoğan kazanabilir diyenlerin oranında üç dört puanlık yaklaşık evet üç puanlık bir artış var.
He, tek motor vardı ki gerçi. Gerçi tek, tek motor vardı ya. Tüh. Boş ver. Motor da almayacağız. Ya nasıl yapıyorlar bunu, akıl edemiyorum. Çok güzel ya. Neyse biz kendi arabamızı alalım. Gidelim biz. Dur bakayım şu an kaçıncı sıradayım. Ee, bir, bir, iki, üç, dördüncüyüm. Gayet güzel.
İktidarın çizdiği ağın dışına çıkmaları ve toplumla inanç, mezhep, kimlik dışında
Bugünlük <coughs> videomuz bu kadar olsun. Şuraya bir park edelim. Neyse ben park edeyim. Sonra geri başlatacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.